Fettahsın ki kalbimi Hakk'a açtın, muradını bana açtın. Fettahsın ki Hakk'ı kalbimde çoğalttın, kalbimi Hak ile çoğalttın. Kainatın kapılarını bana sen açtın. Varlığın ufkunda beni sen görünür eyledin. Yeryüzü nimetlerini sofra diye önüme sen açtın. Yağmurların tenezzülüyle tohumları açtın, çekirdekleri yardın, nimetleri sen çoğalttın, sen çoğaltırsın. Ağzımı her açışımda dilime kelime veren, nefesimi her alışımda, her verişimde beni hece hece beyana döndüren sensin. Ya Rab, ne iyi ettin de bana kendini açtın. Ben dua dua kendimi sana açmaktayım. Vahyini indiriyorsun aklıma. Sözünü açıyorsun gönlümü. Sözünle açıyorsun gönlümü. Bu ne güzel fetihtir. Ey Allah! Dua etmemi istersin. İsteyişimi önemsersin. Dua ediyorum diye önemli kılarsın beni. Dudağımda dualarla, nefesimde fısıltılarla, kalbimde heyecanlarla, pişmanlıklarla sana açılıyorum ey Rabbim. Sana açılışım beni asla mahzun etmedi. Dediğince secde ediyor ve sana teslim ediyorum bu başı, sana adıyorum bu yüzü. Secdemi fetih eylersin, yakınlığına açarsın bu mahzun kalbimi. Yakınlığının bir secde kadar yakınımda olması ne güzeldir. Bana verdiğin rızkı infak eder, yetimlerin, fakirlerin, miskinlerin, muhtaçların gönlüne girerim. Onların gönlünü açışım yine senin sayendedir. Hem rızık sofranı açarsın bana, hem açtığın sofrayla kardeşlerimin kalbini açmam için fırsat verirsin bana.
Bu ne güzel fetihtir. Bu ne güzel açılıştır. Bu ne tatlı zaferdir ey Rabbim. Kapılar, kapılar, kapılar. Ne çok kapılar koyarsın önüme ey Rabbim. Her kapıyı sen açarsın bana. Her kapıda seni bulurum ben. Her kapının ardında senin tesellini ararım ben. Her kapının ardında bin rızık, bin inayet, bin rahmet umarım senden. Kalbimden kalplere kapılar aç, aç ey Fettah. Kalbimden kalplere kapılar aç. İçimden dışıma yollar aç. Özümden sözüme yollar aç. Kalbimden dilime yollar aç. Dilimden kulaklara yollar aç. Bana iyilik ve hayır kapılarını aç. Seve seve iyilik edecek, gönülden infak edecek merhamet ver kalbime. Aç, aç sevinç tohumlarını gönlümde. Kulun ve Resulün Musa gibi aleyhisselam dua ediyorum şimdi sana. Rabbim aç göğsümü, kolayla işlerimi, düğümü çöz dilimden, anlaşılır eyle sözümü. Beni bağlayan düğümleri çöz. Ayaklarımdan dünya bağlarını çöz. Ellerimi kelepçeleyen cimrilikleri çöz. Gözümü, kalbimi hayra aç. Allah'ım bana fethi mübin nasip eyle. Apaçık zaferlere fail eyle. Zorlarımı kolay eyle. Yokuşlarımı düz eyle. Allah'ım hatamdan tövbeye kapı aç. Günahımdan affına kapı aç. Dünyamı ahirete açacak, fenayı ebediyete kapı yapacak güzellikler ver bana. Aramızdaki sefihler yüzünden rızkımı kesme. İsyanlarımdan ve günahlarımdan ötürü geçimimi daraltma. Kalbimde işittik ve itaat ettik mukabelelerini çoğalt. Semi'na ve atana ya Rabbena. Kur'an'ını kalbime bahar eyle. Diyemediklerimi tomurcuklar gibi aç sana. Az şükrümü çok eyle. Üzerimdeki hüzünlü karanlıkları çek al. Kalbimi kaplayan karalıkları sen sil, sen aç. Beni ümitsizliğe düşüren kuyuları kapat ey Allah'ım. Beni günahkar eden tuzakları yolumdan al ey Allah'ım. İşlediğim günahlar yüzünden ümitsizliğe düşürme beni. Bana pişmanlık yollarını aç. Bana tövbe kapılarını aç. Bana ümit yollarını aç.
Beni rahmetinin kucağında ağırla. Ey Rabbim, ey Fettah, gidecek başka yer mi var? İşte dert duvarları arasında kaldım. Sen bana rahmetini aç. Sen beni rahmetine aç. Ya Rab, Fettahsın sen ki kalbimi hakka açarsın. Kalbimi hakla açarsın. Fettahsın sen ki beni benden çok yaparsın. Beni benlik kabuğumun içinden alıp neşvünema eyler, filizlendirir ve cennete meyveli ağaç yaparsın. Ya Rab, ben kendime yokuş oldum. Düz eyle yokuşumu bana. Rahmetini aç, rahmetini aç, rahmetini aç kalbime. Amin.